Ama sen açacaksın. Dur açalım. Hop. Hop. Hazır mısın? Aç gözünü şimdi.
Anne aç. Aç aç anne.
Tamam, açabilirsin şimdi, oynayabilirsin. Parasını verdik ya.
Aç
Sen açabilirsin. Bir dene bakayım, açamıyor musun? Açamadım. Dur bakalım. Tut bakalım. Oo. Kaldır bakalım. Dur kızım. Bakayım. Tut tut, anneye yardım et. Heh, böyle çıkar bakayım. Beğendin mi? Dondurma mı yiyorsun sen? Hayır, yavaş yap bak, dökülür, düşecek.